Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender'de yeni sezonda olabilecek olaylar ve gelebilecek oyuncular hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Tozkoparan İskender 1. sezonu tamamlandı. 1. sezonun tamamlanmasının ardından ise izleyicilerin aklında birçok soru oluştu. Tozkoparan İskender 2. sezonunda neler yaşanacak? Tozkoparan İskender yeni sezonunda kimler oynayacak? Gibi sorular aklımıza gelen sorulardan sadece bazıları. Gelin isterseniz bu sorulara cevap arayalım. Bence Tozkoparan İskender yeni sezonunda da tıpkı önceki sezondaki gibi Mavi Ay ve rakibi arasındaki olaylar anlatılacak. Mavi Ay'ın rakibinin yanında tıpkı Cihangir gibi bir de İskender'in düşmanı olacak. Mavi Ay ve İskender'in ise rakip takım ve düşmanı ile olan mücadelesini izleyeceğiz yeni sezonda. Peki Mavi Ay'ın rakip takımındaki karakterleri kimler canlandıracak? Bildiğiniz üzere Esat, Ülkü, Defne ve Mert yani Kasırga takımı diziden ayrıldığı için yeni oyuncuların geleceği kesin. Peki bu oyuncular kimler olabilir? Bence Mavi Ay'ın yeni rakip takımında Alara Kardak gibi Tozkoparan dizisinde Karayel takımında yer alan oyuncular gelebilir. Ayrıca Tozkoparan dizisinde Mavi Ay takımında yer alan Demir Saygı gibi oyuncular da rakip takımda bulunabilir. Hatta Tozkoparan İskender Instagram hesabı halen Alara Kardak'ı takip ediyor. Yani bu söylediklerim gerçek olabilir. Örneğin Demir Saygı ve Alara Kardak Mavi Ay'ın yeni okulundaki okçuluk takımındaki öğrencileri canlandırabilir. Zaten bu iki oyuncu da şu anda başka bir dizi veya filmde yer almıyor. Yani bu söylediklerim gerçekten olabilir. Peki İskender'in ikinci sezondaki düşmanı kim olabilir? İlk sezonda İskender'in düşmanı bildiğiniz üzere Cihangir'di. Peki ikinci sezonda Cihangir karakteri yerine nasıl bir karakter olabilir ve bu karakteri kim canlandırır? Bence yeni sezonda İskender'in düşmanı Cihangir gibi okulunda öğretmen olmayacak. Dışarıdan birisi olacak. Bu karakteri ise Tozkoparan dizisinde düşmanı canlandıran bir oyuncu canlandırabilir. Böyle olursa gerçekten çok güzel olur. Hem Toz Koparanların eski düşmanı intikam için geri dönmüş gibi olur. Sizce bu söylediklerim yeni sezonda gerçekleşebilir mi? Sizin de fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu tarz güncel videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.